Değerli izleyiciler, Aşk Çeyisi kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni romantik kareleri sizlere özel olarak topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenirsiniz. Sevilen oyuncularımız Ali İbrahim Zeyhan ve Türkoğlu ile ilgili yepyeni videoları her geçen gün sizler için yeniden sunmaktayım. Beğenirsiniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlarım. İyi varsınız arkadaşlarım. İyi her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok çok seviyoruz değerli izleyicilerim. Güle güle arkadaşlarım.